Herkese merhabalar. Biz bugün bu tepeye çıkıp kuşburnu toplayacağız. Tarifimiz doğal olacak. O yüzden de doğadan başlayalım istedim. Uzaktan bakıyorum, küçük bir çalılık. Adımlarım sana geliyor. Kurumuş dalların arasından tebessüm ediyorsun. Hiç düşünmeden uzatıyorum ellerimi. Neden canımı yaktın? Oysa rengine vurulmuştum kuşburnu.
Kuşburnu toplamaya gelmek isterseniz kesinlikle eldivenle gelin. Hatta şöyle eldivenleri bile dikenleri paramparça etti. Ama şu kıpkırmızı görüntü al beni diyor. Böyle toplarken eldiveninize elleriniz takılıyor.
Tekrardan mutfağıma hoş geldiniz. Biz iki kilo kadar kuşburnu toplayabildik. Şimdi bir bıçak yardımıyla ayıklama yapacağız. Burada e, tüyleri oluyor. O kısımları alırsak süzgeçten geçirme işleminde oldukça bize kolaylık sağlayacak. Bir daha bunlarla uğraşmamış oluruz. Bakın işte böyle. Ayıklanma işlemimiz tamamlandı. Birkaç su yıkayıp sonra da üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Değerli takipçilerim, bildiğiniz üzere kuşburnu tam bir C vitamini deposu. Aynı zamanda antioksidan özelliğe de sahip. Biz pandeminin ilk sonbaharında Covid'e yakalanmıştık. Evde hazırladığımız konsantre kuşburnu sularından vardı. O süreçte o suları tükettik ve çokça da faydasını gördük. Yeri gelmişken bu anımı da sizlerle paylaşmak istedim. Eğer sizler de evinizde tarifimi denemek isterseniz marmelat olur, kuşburnu suyu olur, hiç fark etmez. Yapım aşamalarının meşakkatli olması gözünüzü korkutmasın. Çünkü sonucu mükemmel olur. Dokunduğunuzda meyveler rahatlıkla eziliyorsa pişmiş demektir. Bu aşamada bir ezici yardımıyla iyice ezerseniz süzgeçten geçirme işlemin öncesinde size kolaylık sağlayacaktır. Ee, blender kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü blender e, kuşburnu çekirdeklerini de parçalamasına sebep olacaktır.
Gözenekleri birbirinden farklı iki süzgeç kullanıyorum. E bunları üst üste kullanıyorum ki hani iki işiniz bir iş olsun. Üstteki süzgeç iri gözenekli, alttaki süzgeç daha sıkı gözenekli bir süzgeç. Bu şekilde arada üzerine su ekleyerek süzgeçten geçirme işlemimizi devam ettirelim. İlk işlemimiz sonlanmak üzere. Bakın ne kadar da çok çekirdek çıktı. Şimdi geçiyoruz ikinci süzgeçten geçirme aşamasına. Bu süzgecimiz ilk süzgece nazaran daha sık gözenekliydi. Ee, süzgecim küçük olduğu için böyle bir çırpıcı yardımıyla birazcık azalmasını bekledim. Sizin süzgeciniz daha büyükse direkt ellerinizle dalın. Neden üç kez süzgeçten geçirme işlemini yapacağız? Çünkü kuşburnuları içerisinde çekirdeklerin yanı sıra oldukça çok tüyler var. Böyle ince cılız cılız şekilde. Biz konsantre sularımızı veya marmelatlarımızı yaparken bu tüylerden arındırmak zorundayız. E, tüyler boğazı tahriş edebilir, rahatsızlık hissi verebilir. O yüzden de böyle süzgeçlenme işlemlerini gerçekleştireceğiz. İkinci süzgecimizden posa daha az çıkıyor. Bunların da zaten çoğunluğu tüylerden oluşuyor.
Üçüncü süzgecimden de geçiriyorum. Bakın içerisi tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Artık rahatlıkla ocağımıza kaynamaya alacağız inşallah. iki su bardağı toz şeker ve bir parça limon tuzunu ekleyerek beş altı dakika kaynatıyoruz. Sonra ben bunları şişeye doldurup üzerlerini kalın bir battaniye ile saracağım. Sabaha kalktığımda şişelerin kapakları vakumlanmış olacak. Kullandığımızda da biz konsantre yaptığımız için suyumuzu yarı yarıya sulandırarak içmeye hazır hale getirebiliriz. Meyve sularımız cam şişelerde yol alırken sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyor. Sizlere Zühre Hanım'ın güzel yorumuyla veda ediyorum.
Kuşburnu kırmızıdır, kavak gazeli yarim, yar yüreğim ısıtır, dünya güzeli yarim, salınarak geliyor, kavak gazeli yarim, deyin kimin kızıdır, dünya güzeli yarim.